Ankara'dan bir kez daha merhaba sevgili izleyiciler. Seçime Doğru programı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz Hak ve Hakikat Partisi Genel Başkanı, araştırmacı, şair, yazar Sayın Dursun Güneş bizlerle birlikte efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim.
Evet efendim, seçimlere 16 gün kaldı. Hak ve Hakikat Partisi malum Doğru Yol Partisi ile ittifak yaptı.
Evet,
12 Haziran genel seçimlerinde de ben de varım dedi. Ve baktığımızda yarın da Erzurum'da Hakikatin Doğuşu Güneş Doğuyor mitingi düzenlenecek. Saat 13.30'da istasyon meydanında bu miting gerçekleşecek. Baktığımızda liderler miting meydanlarında seçim çalışmalarını büyük bir hızla sürdürüyorlar.
evet.
Tabii ki siz de Doğru Yol Partisi çatısı altında seçim çalışmalarına devam ediyorsunuz. Sayın Güneş, öncelikle çalışmaları ele alırsak nasıl gidiyor çalışmalar ve bu seçimden neler bekliyorsunuz efendim?
Evvela Kanal 25'e, zatınıza, bütün Erzurumlu dadaş kardeşlerime, ülkü kardeşlerime, bütün kardeşlerime canı gönülden selam ediyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun.
Sağ olun.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Biz marifet ehliyiz. Gördük ki dünya gidişatı bir çıkmaza, bir kargaşalığa, bir kavgaya sürükleniyor. Biz siyasete bundan dolayı girdik. Bundan dolayı girdik ve seçim üzeri yola çıktık. Allah'a hamdolsun, şükrolsun. Halkımız duyarlı. Hak ve hakikati biliyor, anlıyor. Fakat bazı gerekçeler sunuyor. Bunlar da baraj sorunu olacağını söylüyorlar.
Evet.
İşte partilerin böyle bölünüp parçalanmasını kabul edemiyorlar bazı kesimler. Fakat biz onlara neden ittifak, geniş bir ittifakın olamadığını, neden bir araya gelemediğimizi, bazı perde arkası güçlerin bu ittifakları önlediklerini bazı siyaseti yönelttiklerini görmekteyiz.
Evet.
Bunun için bu ittifaklar olamıyor. İstenilen, arz edilen üretim meydana gelmiyor, yapılamıyor ve böylece ancak bu kadarıyla yola çıkıyoruz ve halkımıza durumu anlatmaya çalışıyoruz. Halkımızın da bizi anladığını zannediyorum. İnşallah teveccühlerini bizden yana kullanacaklar.
Evet. Şimdi seçimler öncesi tabii bazı siyasi partilerle ittifak çalışmalarına başlamıştınız ama son anda Doğru Yol Partisi oldu.
Evet.
Neden Doğru Yol Partisi? Diğer partilerle neden anlaşamadınız?
Efendim, Allah-u Teala bize Hak ve Hakikat Partisi olarak yalnız seçime girme imkanını vermedi.
Evet.
Çok az da kaldı ama bu imkanı vermedi. Biz de bütün çadırları dolaştık. Bir ittifak arayışına girdik. Daha ziyade İslami çerçeve içerisinde, milli görüş çizgisinde, ülkücü kardeşlerimizle bu dayanışmayı, bu birlik, beraberliği, bu niteliği ortaya koymaya çalıştık. Fakat gördük ki, üzülerek söylüyorum, efendim, ismen var, ismen var bu partiler ama maneviyattan manen yok olmuşlar. Yok olmaya yüz tutmuşlar. Şunu diyebiliriz, hani diyorlar ki efendim sakallılara ve bıyıklılara iş yok diyenler var ya, bir nevi bunlar da aynı şeyi söyler bir haldeler. Fazla ağır konuşmak istemiyorum da.
Evet.
Bizi mahcup ettiler. Hatta bir ay Kemal Zeybek'in, hemşerim kendisi de, kapısında bekledik. Efendim siz bizimsiniz, yabancı değilsiniz. Biz büyük ittifak peşindeyiz. O olunca da sizi bu ittifakın içine alacağız. Hiç bundan kuşkunuz olmasın. <coughs> Bir ay sonra efendim şu Erzurum'da konuşan asacağız, keseceğiz partisiyle biz yola varamayız dedi. Kapıyı kapattılar. Son gün olduğu halde DYP'den bir teklif geldi. Biz de onu değerlendirdik. Bir gün içerisinde ittifakımızı yaptık.
Evet.
Efendim dosyalarımızı içeri verdik. Dosyalarımızı içeri verdik. Olacak şey değil. Yüksek Seçim Kurulu BTP'li PKK örgütünün siyasi kanatı olan BTP'nin milletvekili adaylarının veto etti. Sonradan onları kabul etti. Fakat Hak ve Hakikat Partisi'ni bir türlü kabul edemedi. Ve bizi veto etti. Biz İstanbul 2. sıradan 3. sırayı kamilen yok saydı. 55 kişinin Demokratik haklarını gasp etti Yüksek Seçim Kurulu. Böylece en sonki gün haberimiz oldu. O da resmi gazetede yayınlandı. Başvurduğumuzda daha yapacak bir şey yok dedi. Kapıyı kapattı.
Evet.
Böyle bir şeyle de karşı karşıya geldik. Evet.
Sayın Güneş, şimdi biraz da siyaseti konuşalım.
Evet, konuşalım.
Siyasette tabloyu nasıl görüyorsunuz? Türkiye'nin durumunu nasıl görüyorsunuz? Türkiye çağ mı atlıyor, geriye mi gidiyor? Bir genel başkan olarak, siyasi partinin bir genel başkanı olarak tabloyu nasıl görüyorsunuz efendim?
Evet. Efendim, bu meseleyi anlayabilmek için meseleyi yani kitabı başından okumak lazım.
Evet.
Eğer kitabı başından okursak meseleyi daha iyi anlarız. Mesela daha Osmanlı'nın yıkılışına gitmeyelim de Cumhuriyet'in kuruluşundan başlayalım. Cumhuriyet, Osmanlı yıkılışından sonra Cumhuriyet'in kuruluşuyla başlayan ilk kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi 1921 Anayasasına Türkiye Cumhuriyeti dini İslam'dır diye yazılmıştır.
Evet.
Yazılmıştır. Ne var ki Avrupa'nın, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuranların, Avrupa'nın, perde arkasında oynayanların, İttihat Terakki'nin baskılarına dayanamayan hükümet zaten kısa bir zamanda istifa etti, ayrıldılar, yeni bir hükümet kurdular. Yeni bir hükümet kurdular. Yeni bir hükümetten sonra da İslam Cumhuriyet, Türkiye dini İslam'dır ibaresi kaldırılarak yerine laiklik denilen bu gömleği giydirmeye çalıştılar. Esas mesele burada başladı. Türkiye milleti %80, %90'ı Müslüman. Hatta 99'u da diyebiliyoruz Müslüman diyebiliyorduk. Müslüman olan bir millete laiklik gömleğini giydirmeye çalıştılar ve bunu da giydiremediler Allah'a şükür, giydiremezler de ve bundan dolayı çatışma başladı. Bunu da kasıtlı yaptılar ki çatışma halinde olsunlar devamlı. Giden süreçte, yürüyen süreçte efendim Sayın Allah rahmet etsin Adnan Menderes demokrasi adı altına Demokrat Partisi değil mi efendim? Bir hükümet kurdu. Çok kısa zamanda İslami gerekçeler öngörerek efendim onu da darbe ettiler. Efendim onu da işlevsiz hale getirdiler. Demokrasiyi ortadan kaldırdı ve darbe yaptılar ve milleti hazimete uğrattılar. Milletin iradesine ambargo koydular. Sonra bu süreç yine devam etti. İşte biliyorsun 82 darbeleri, İslam'ın biraz gelişmeleri görüldüğü zaman her Darbeler, darbeler, darbeler buraya kadar geldi ve 28 Şubat darbeleri. Bu nasıl daha ziyade gelişti? İşte komünist rejimi yıkılınca, Rusya komünist rejimi yıkılınca Avrupa bir karar aldı. Amerika bir karar aldı. Bir yol haritası çizdi. İpek yolu haritası. Artık karşımızda hiçbir kuvvet yok. Bir İslam, bunu da ortadan kaldırmanın yollarını aradılar ve Orta Doğu projesini o zaman hazırladılar. Soğuk Savaş'a başladılar ve Türkiye'nin ve İslam ülkelerinin üzerine baskılar kurmaya başladılar. Radikal İslam akımlarına, efendim işte Türkiye'de 28 Şubat kararları İslam'a olan bir darbe. İşte efendim Pakistan'da olsun, efendim diğer İslam ülkelerinde olsun o devlet başkanlarını ele aldılar ve İslam'a, radikal İslam'a baskı yapılmasını söylediler. Muhakkak laiklik ve demokrasi adına bunu geliştirmeye başladılar. 11 Eylül'ü de bahane ederek, 11 Eylül'ü de bahane ederek bu sefer sıcak savaşa dönüştürdüler. Sıcak savaşa dönüştürdü, Haçlı Seferi oluşturdular ve Türkiye'nin işte komşularının üzerine Afganistan, işte Pakistan, Irak, işte şimdi gördüğünüz gibi bütün Müslüman ülkelerini kaynattılar. Bu daha evvel koymuş olduğu dinamikler patlamaya başladı ve bütün İslam ülkelerini karıştırıp onları yoksul düşürmek ve İslamiyet'ten soğutmak çabaları.
Yani bu bir Orta Doğu projesinin bir oyunu mu?
Bunun Orta Doğu projesini hayata geçirilmesi. Şimdi haritada onu da göstereceğim size.